Selamünaleyküm arkadaşlar. Motoru topladım arkadaşlar. Şu anlık bir sıkıntı yok. Şöyle bir sıkıntı oldu. Motoru topladıktan sonra motor gaz yemedi. Mecbur yazılım atmak zorunda kaldık. Arkadaşlar bu model Kuba A Z elli. Bu motoru büyüttüğünüz zaman yazılım istiyor. Yazılımsız hiçbir işe yaramıyor. Zaten yazılım atmazsanız motor gaz yemiyor. Çünkü yüz C C'nin kitine uygun olmadığı için mecbur yazılım attık. Yazılımdan sonra da arkadaşlar şöyle bir de sesini dinleteyim. Evet arkadaşlar, bir motor toplama işlemi de böylece bitti. Tekrar görüşmek üzere.